Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir börek tarifim var. Ben de böylesini ilk defa denedim ve bayıldım gerçekten. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ee, tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi tarifime geçiyorum. İlk önce yoğurma kabına iki su bardağı ılık sütü ilave ediyorum. Daha sonra bir paket toz maya, bir çay kaşığı tuz, bir tane yumurta akı, sarısını üzerine süreceğim ve iyice çırpıyorum. Daha sonra kontrollü bir şekilde unu ilave ediyorum. Toplamda beş su bardağı un ilave ettim. Ele yapışmayan bir hamur olacak arkadaşlar. Hamurumu düz bir zemine aldım. Daha sonra dört eşit parçaya böldüm ve bezeler yaptım. Üzerini kapatıp yirmi dakika beklettim. İlk bezemi aldım arkadaşlar. Unla nişastayı karıştırdım. Öyle açacağım. Ve açma işlemine başladım. Hamurumu açtım arkadaşlar. Çok ince olmayacak. Daha sonra erittiğim tereyağını üzerine sürdürtüyorum. Kenarlarından katlıyorum ve tekrar sürdürtüyorum. Bu sefer de köşelerinden katlıyorum arkadaşlar. İçi sizin isteğinize bağlı. Ben bir tanesini kaşarlı yaptım. Diğerlerini boş yaptım. Ve uçlarını birleştirip beze haline getiriyorum. Diğer hamurlarımı da aynı şekilde açtım arkadaşlar. Bunu da boş yapıyorum. Yine her katına sürdürtüyorum. Kenarlarından katlıyorum. Ve tabak büyüklüğünde açıyorum. Çok ince olmayacak.
Fırın tepsimi aldım. Daha sonra üzerine yumurta sarısını sürüyorum. yüz seksen derecede üzeri kızarıncaya kadar pişiriyorum. Böreklerim çıktı arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli, çıtır çıtır. Ben de ilk defa yaptım ama tadına bayıldık gerçekten. Çok lezzetli bir börek tarifi. Umarım sizler de benim tarifimi yaparsınız, denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.